Arkadaşlar merhaba. Bugün on altı Ağustos iki bin yirmi dört Cuma ve Fransa'da Clairefontaine'deyiz. Evet, yine T J K e, burayı verdi, değiştirdi. Farklı yerler var arkadaşlar. Newbury var, Fairview var. Onların bir tanesi gelir herhalde. Evet. Birinci koşu on beş on beşte. Yedili Prese'nin ilk ayağı. Burasını iki atla geçeceğiz. bir ve üç. Wild Horses, Christian Demuro ve üç Flywire, Maxime Guyon. Godolphin'in e, Mon, Moongelate'de arkadaşlar üçüncü at. Yani bu bir ve üç e, tam ispatlamışken şimdi bu yeni geliyor bu. Daha ilk kez Fransa'da olacak. O yüzden yazmadık onu ama e, kaliteli bir at. Fabre'lerin atı. Çalıştırmışlardır herhalde. Biz bir ve üç diyelim de. İkinci koşu on beş ellide altılı ganyan başlıyor. Şartlı dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada bir tane alternatif bankomuz var bizim. Ee, ha, gelir gelmez bilemem ama beş numaralı Sober burada e, çok A G F'si yüksek çıkabilir bu atın. Ama biz bunu e, düşürüyoruz. Yani dört numaralı e, Hamaki, Mikel Barzona ve üç numaralı e, Partenit Aurel Lemaitre ve bir numaralı Mo-, Mononov, Christian Demuro ile. Cassius var, Cassius. Evet, beş alternatif banko, dört, üç, bir rakipler. Özellikle dörtten enteresan bir koşu çıkabilir arkadaşlar. Söylemedi demeyin. Çok şiddetli bu tip gruplarda kazanma ihtiyacı olan bir safkona. Üzerine de Mikel Barzola'nı bindirmişler bakın Hamaki. Evet, üçüncü koşu satış koşusu on altı yirmi beşte şartlı iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Günün zor koşularından bir tanesi bu. Ee, burada yedi numaralı Sultan Gatsby, Christopher Raimbault. üç numaralı Tiberiana, Corentin Berge. Şimdi bunların e, çoğu, e, hatta hepsi olması lazım. Apprenti. Evet. Ve e, arkadaşlar minimum indirim alan dört kilo alıyor. yedi kilo, sekiz, dokuz kilo indirim alan var burada. bir numaralı Blue Hunt, Anthony Subas. iki numaralı Slava Ukraini. Slava Ukrayna, ha, Slava Ukrayna, evet. Pierre Le Digabel. iki yaşında hatta bunlar bu, e, Ukrayna Savaşı başladı. Ne kadar oldu ya? Normaldir yani böyle bir isim koymaları. iki numaralı Slava Ukraini ve on numaralı Eyva Darion Prost.
Evet. Burada bir tane bir Diamonds var. Burada kendi atları Sophie Thiessen, e, A S D Allard. Bu A S D Allard'ların kendi atı. Dilerseniz onu da yazın arkadaşlar. Sağlam bir şey çıkacaktır ona da. Ganyan. Yüksek yani Ganyan. Küçük, düşük A G F çıkacaktır. yedi, üç, bir, iki, on ve sekiz diyoruz. Bu ayağı yalnız bu ayak arkadaşlar geçit ayağı. Onu söyleyeyim size. Yani bu ayağa geçtiğimiz zaman altılı belki tutacak. Dördüncü koşu on yedide Maiden dışı üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. üç numara Circle of Dreams. Mikel Barzalona ile alternatif olarak Banko. Küçük kuponlar için beş numaralı Sir Theo Bucklet, altı numaralı Windburn Stefan Pasquer ve yedi numaralı Miva Maxim Guyon. Yani yeri olanlar için bir numaralı Hazbaya'nın da yazılmasında yarar var. Yani çok az yazmak isteyenler için. üç alternatif banko arkadaşlar. Circle of Dreams, Dubai yavrusu. Buradaki şu anda en iyi orijin arkadaşlar bu. Divine Image. Scat Daddy'den gelme. Godolphin'lerin atı, Pantallar e, gibi bir usta bir antrenör grubu e, bu safkana bakmış. Tabi burada e, Aga Khan'ların atları da iyi çıkıyor görüyorsunuz. E, o yüzden burada üç alternatif banko beş, altı, yedi ve bir yazalım. Eğer geniş yazacaksak. beşinci koşu on yedi otuz beşte handikap satış koşusu. dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. üç numaralı Offranville Maxim Guyon'la Banko. Evet, burada bu grupta geçeceğini düşünüyoruz biz bu atın. Banko olarak size tavsiye ediyoruz. Yani dökük atlar var burada, bildiğiniz dökük atlar. Yani yarısından fazlasını geçiyor. E zaten onu geçiyorsa <clears throat> üsttekileri de geçecektir. Ve yarışı kazanacak My Boy Charlie'ler var bakın burada. Bizim My Boy Charlie yavruları var. Etrafta geziyor. Altıncı koşu handikap dört yukarı İngilizler iki bin iki yüz metreye çıkacaklar. Yine geçit koşusu yani. Bu da <clears throat> ikinci köprümüz. iki numaralı Spatial Merit, Theo Bucklet. bir numaralı Momo Nelson. Momo Nelson. Mikel Barzalona, ikilisi beş numaralı Sekku. on numaralı Roshox, Benjamin Marie. on iki numaralı Lord Spirit, Clement Lecavre ve Christian Demuro'nun bindiği Wings of Fire on iki on üç. Ekürler arkadaşlar. Bu ekürler yani kuvvetli girmişler. Bence A G F'leri de iyi çıkacak bunlar. Bir şekilde. Evet, e, burada dört numaralı Amar Halen Maxim Guyon'la isteyen yazabilir. Biz yazmayacağız onu. E, hatırlatayım, iki tane arka arkaya yarış kazanmış. Yalnız burada bu e, Sivinyan mıdır nedir, buna bir bakın. Onu da yazmıyoruz biz. E, bir de arkadaşlar Savile Row denen bir dokuz numara var. Frida Valley Scar. Onlara da bakarsınız. iki, bir, on, on iki ve on üç olarak geçtik şimdi ama bahsettiğimiz atlara da bir bakın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. yedinci ve son koşudayız. Altılı ganyanın son ayağı. Yani burası da aslında e, banko olabilecek bir koşu diye düşünmüştük ama bilemiyorum. Alternatif bankomuz var tabii. on sekiz kırk beşte handikap dışı üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüz metre çıkacaklar. Ee, bir numaralı Vino alternatif banko arkadaşlar. Bu safkan ayağının ucunda grup çok uygun. Bir numara alternatif banko Clement Lecavre ile. Bu Clement Lecavre'de form düzeyi e, yükselen jokeylerden bir tanesi Fransa'da. Bu safkan rakipler iki tane görüyoruz. iki numaralı Virgo Maria, Aurelien Lemaitre ve beş numaralı Fi du Vivien, Alexis Pouchin. Bu safkanın ikinciliği yapmış olduğu ikinciliği tekrar ettiği takdirde bu grubu geçeceğini söylemişler. Oradaki e, yorum yapan kişiler. Dikkat arkadaşlar bu ata. İyi koşarsa kazanır diyorlar. Nasıl bir A G F çıkacak merak ediyorum. Şimdi burada aslında bakın e, bu Butinlerin kendi atı da var. E, yani jokeyine kadar yani bu Marco Butin, Hugo Butin, Hugo. <laughs> Yani çuf çuflayabilirler bu Hugo'lar. Yani bir alternatif banko iki ve beş e, yakın rakipler arkadaşlar burada. Evet, bugün bakalım başka neler var. Şu an eklenen bir şey var ama Jork'u yayında arkadaşlar zaten Jork, Kork, Jork. Ee, ve bilmiyorum Newbury mi gelecek, Fairview mi gelecek bilmiyorum. Muhtemelen Fairview gelir herhalde. Öyle gözüküyor. Gelirse de onu da izlersiniz tabii. Evet, Clairefontaine ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Hayırlı cumalar. Hoşça kalın.